Nana bugün gibi burada geldik. Hadi gidelim buraları. Ben gibi oldum. Hadi gidelim.
Ne ayırır?
Abi ben YouTube'u yapıyorum.
Tamam.
Onu Tamam.
Tamam. Yardımcı oluruz.
Ne yazıyorum? Roman o ya.
Ben mi? Ben fantastik hikaye yazıyorum.
Evet.
Fantastik hikaye 4, 5, 6 ve 7.
Evet.
sınıflar için.
Adı var mı adı?
Kitabımızın mı?
Evet.
Kitabın adı Astro Türk. Burada yok. Basımda şu anda.
Hı.
Ekim'in 10'unda çıkacak inşallah.
Hayırlı olsun ben.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Diğer yazarla da konuşabilirsiniz.
Ablamı niye yazıyor?
Abla da
Ne?
okul öncesinden. Hayır. Satın alıyoruz, biz satıyoruz. Bizim yayın evimiz çıkarıyor bunları. Hepsinin yazarı aynı.
Ben böyle hani saygı insanlardan değil ben. Orada birkaç tane ben yaşlı gördüm. Birkaç tane çocukları gördüm. Çocuklar çok ilginç. Şey olur mu ya? 5-6 tane de şey. Ha, kitaplar hani uyguna verdim. Yok. Uygun mu zaten?
Bazı kitaplar isimleri uyguna alırsak, alırsak ben toplu aldıracağım.
Uygun mutlaka, uygun mutlaka ayarlarız. Ha yok. Şu an yanımda yok.
Hangisi istediğini bilmiyorum.
Yani her istediğini çıkaramam. Her istediğini çıkaramam.
Zaten şimdi değil ya.
Ama elimizde ne varsa.
Gelsin şey yapsınlar, ben sana haber veririm.
Merhaba.
Merhaba.
Nerede yayınlayacağım?
Gokhan Sagit kanalı.
Ha?
Gokhan Sagit.
Kendi kanalında.
Hayır hocam. Ay şeyde.
Canlı yayın mı yapıyorsun şu an?
Hayır.
Abi benim YouTube'u kanalım var o.
YouTube kanalın mı var?
Evet.
Tamam, ben takip edeyim. Sen de beni takip et, tamam mı oradan? Orada yayın yapalım seninle, tamam mı? Yazarlar programı yapacağız.
Tamam.
Benimkini takip et, ben seni takip ederim oradan.
Adı, senin adın?
Ayşe nokta Çetinkaya.
Tamam.
Tamam. Instagram sayfamdan da görebilirsin. Senin var mı?
Evet, bugün iki gün oldu. Devam ediyor. Hadi bakalım devam edelim.
Ama onları anlatmasaydın insanlar kendini bizi pis görüyor, sevmiyor zannediyor bilmem ne. Şimdi bu çok önemli. Şimdi böyle olunca kızım da rahatladı. Ama şimdi
Evet, bugün bir abi tanıdım. Abi o da iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim sağ ol Gökhan'ım. Senin yanında olup da iyi olmamak mümkün mü?
Nereden geliyorsun abi, adın ne? Bir bize anlat.
Esat Şişman benim adım. Emekli psikolojik danışmanım. Yazarım aynı zamanda. Denizli'den geliyorum. Kale Kitap Günlerini organize eden Ayşe Hanım'ın sayesinde buraya geldik. Gökhan gibi muhteşem bir kardeşimi tanıdım. Mutlu oldum. Şiir kitabını okudum. Ve ben özellikle belirtmek isterim ki azmin, inanmışlığın, mücadelenin ve umudun vücut bulmuş hali Gökhan kardeşim. Okuduğum kadarıyla, geçmişinde okuduğum kadarıyla hiç okula gitmeden okuma yazmayı öğrenen, ortaokulu hatta liseyi bitirip engin duygu denizindeki duygularını, düşüncelerini şiirleştiren Gökhan kardeşimi bu uğraşı için tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum ve inanıyorum ki Gökhan kardeşim kendisi gibi olan birçok insana da ümit ışığı olacaktır. Kutup yıldızı gibi. Nasıl başarıldığını, azimle, inançla neler yapılabildiğini Gökhan kardeşimden öğrenecektir insanlar. Ben bu anlamda tekrar tekrar Gökhan kardeşimi tebrik ediyorum ve bu videoyu izleyen bütün insanlara Gökhan kardeşimin şiir kitabını özellikle okumasını istiyorum. Nereden bulabilirler şiir kitabını?
Bana yapabilirler.
Evet, Gökhan'a, YouTube'una, Facebook'una yazıp oradan isteyebilirler.
Evet. Evet.
Ayrıca Gökhan kardeşim kısa bir zaman sonra da kendi hayatını anlatan çok güzel bir deneme veya romanı çıkacak.
Evet. Evet.
Ben bir yazar olarak dört gözle onu bekliyorum. Ve buraya geldim, Gökhan kardeşimi tanımak beni çok mutlu etti. Bu kitap fuarında bana göre en büyük kazanç Gökhan kardeşimi tanımak, azmin, inanmışlığın ve zaferin vücut bulmuş halini görmek oldu. Tebrik ediyorum kendisini ve çok seviyorum. Artık bundan sonra kardeşim.
Evet, burada da abimin abi bu niye anlatıyor?
Bu benim kitabım Kürşat'ı anlatır. Kürşat destanını. Göktürkler'deki Çin'e esir olduğu zaman 40 çeresiyle Çin sarayını basıp Göktürkleri özgürlüğüne kavuşturmaya ilk adımı atan umudun, özgürlük tutkusunun simgesi büyük bir Türk savaşçısını anlatır. Ve bütün Türk gençlerine örnek olması gereken kişidir Kürşat. Kürşat'ın narasıyla indik Tanrı Dağı'ndan diye başlayan destanın kahramanıdır. Gökhan kardeşime de ben onu hediye ettim. Umarım zevkle okur.
Evet. Bir oku lider yomu öyleyim. Güzel gibi.
Güzel gibi görünüyor.
Bir alın okun. Bir de memnun kalırız.
Teşekkür ederim.
Abime güzel yazmış. Eline sağlık. Allah olun. Kendine iyi bakın. Evet. Bugünden Gül ablamı gelmiş. Ablam nerede geliyor?
Ben Isparta'dan geliyorum. İsmim Ayşe Çetinkaya.
Evet.
Denizli Kale'de kitap fuarımızı düzenledik. Gökhan kardeşimizle tanıştık. Şiirlerini okumaya vesile oldu. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Kitabını da bana hediye etti.
Bu da ablam bana edi. Bu adını
Sana Sustum.
böyle.
Bu da benim kitabım. Sana Sustum adlı benimki de şiir kitabı. Sizler için Gökhan kardeşimin şiirlerinden bir tane seslendireceğim. Gerçek dost, yanlışlarına rağmen, kusurlarına rağmen seninle aynı yolda devam eden kişidir. Kusurunu örtbas etmeyen dosttur. Yüzüne vurmayan, kusurunu örtmeye çalışan kaliteli, hakiki dosttur o. Sahte dostluklar gibi değildir. Hiçbir zaman olmayacaktır. Onlar ise yanlışlarının hakkında olan, yalan dolanları herkese söyleyen, kusurunu yakalayıp konuşup duran sahte dostlardır. Gerçek dost yanlışlarına rağmen, kusurlarına rağmen seninle aynı yolda devam eden kişidir.
Kusurunu örtbas etmeyen dosttur. Sahte dostluklar gibi değil, hiçbir zaman olmayacaktır. Gerçek dostlar, yanlışların hakkında olan, yalan dolanları herkese söyleyen, kusurunu yakalayıp konuşup duran sahte dostluklardır. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ağzınızdaki ablam.
Teşekkür ederim bu güzel şiir kitabını bana hediye ettiğin için. Okumakta vesile oldu.
Ben de seni tanımak mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum. Benim kanalıma da beklerim arkadaşlar.
Ablama kanalına kek koydum. Bana babayı dedim. Kanala koydum. Babayı dedim. Gözüm.
İsterseniz diğer spor.
Evet, ben yanımda bir ablam var.
Toparlanıyor muyuz?
Ablam o zaten iyi bir dene ablam.
Toparlanıyor muyuz? Böyle kalsın, bunu hiç kapatmayın. Nasıl kilitliyorsun?
Yani kapatmayın, camı kapatıverin yeter.
Evet, merhaba. Merhabalar. Çok
İyi bir dene ablam.
iyiyim, çok teşekkür ederim Gökhan kardeşim.
Ablam nerede geliyor? Nerede geliyor?
Ben Eskişehir'den katıldım fuara.
Evet.
Kitaplarımla birlikte geldim.
Evet.
Seninle tanışmaktan büyük mutluluk duydum. Kitabını çok severek aldım, okuyacağım, tebrik ediyorum çabalarını.
Çaydanlığı falan böyle bırakıyorum.
Benim farklı yaş gruplarına göre kitaplarım var.
Evet.
Birinci sınıflar için böyle keyifli bir serim var. Harf gruplarına vurgu yaparak, Milli Eğitim müfredatına uygun olarak böyle keyifli bir seri hazırladık. Sonra benim çok sevdiğim yine ikinci sınıf seviyesinde bir serim daha var. Burada değerler eğitimine vurgu yapıyorum. Kardeşlik, dostluk, sevgi bağları, aile bağları gibi. Ve yine minik yarışmacılarımı sürece dahil ettim. Böyle doğa savaşları serim var. Burada ben yeni doğa savaşlarını seçiyorum Gökhan'cığım.
Evet. Evet.
Her bir kitabın içinde bir yarışma var. Minik okuyucularım Instagram üzerinden yarışmaya katılıyorlar. Yarışmaya katılan her çocuğun ismi bir sonraki baskıda yer alıyor ama birinci olursa kitabımın kahramanı oluyor. Örneğin Gökhan adında birisinin katıldığını düşünelim. Gökhan diye bir kahraman Defne ve Çınar adında kahramanlarımıza eşlik ediyorlar. Bununla bitmiyor. 6. ve 7. sınıflar için böyle empati yolculuğu yaptığımız, Mu kıtasına gittiğimiz bir kitabımız var. Bunun içine de 18 şifre yerleştirdim. En çok şifreyi çözen serimin bir sonraki kitabının yine kahramanı oluyor. Ve senin gibi böyle genç kardeşlerim için ve daha büyük yaştakiler için de yaşanmış hayat hikayelerini kaleme aldığım bir kitabım var, Dilek Fenerleri.
Ödersiniz az sonra. Nasıl?
Bu kitabı da özellikle tavsiye ediyorum.
Evet.
Sen de inşallah severek okursun.
O zaman bir okula yapalım, sonra ben yoma yaparım YouTube'a.
Tamam. Kıymetli yorumlarını bekliyorum.
Evet, gözünüzü sonra alalım, razı olun.
Ha, kızlar içiyor mu?
İyi ki geldin, iyi ki tanıdım.
Evet, teşekkür ederim. Ben de iyi ki seninle tanıştım. İyi ki yolum sana çıktı.
Bak onları kaça gidiyorsun?
Tüm takipçilerine sevgiler gönderiyorum.
3'e. Onlar biraz küçük gelir sana.
Gözünüzü sonra alamat olun.
Yazarı burada olan kitaplara bak. Bak bu tarafta var kitap.
Görüşmek üzere.
Evet, bir sezon bitti. İlk günü burada yaptık. Bir şekilde yine beğeni atın, yorum atın. Unutmayın. Lütfen ne olur yorum yazın. Ve beni sağlık kalın. Allah'a emanet olun.